Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle bir B bir seviyesinde metinle karşı karşıyayız. Çok güzel bir tam B bir seviyesi bir metin. İçinde iki üç tane relative clause, iki üç tane de noun clause var. Eğer o dersleri izlemediyseniz noun clause ve relative clause'ları temel düzeyde anlattığım dersleri arkadaşlar şu köşede sizlerle paylaşacağım. Oradan mutlaka öncelikle o dersleri izleyin. Ondan sonra bu videoyu, bu metin analizini inceleyin arkadaşlar. Uzunca bir metin. Biraz on beş dakika falan sürdü videonun hazırlanması. Dolayısıyla sorularını yanıtlamaya çok vakit kalmadı. Benimle paylaşın arkadaşlar. Soruların yanıtlanmasını ancak videoların uzamasını istiyorsanız yorumlarda benimle birlikte paylaşın bunu. Eğer sizin için bir problem yoksa aynen bu şekilde devam edelim. Lafı da dilerseniz fazla uzatmayalım. Analizimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi metin ne diyormuş? Hemen bir bakalım birinci paragrafında. <clears throat> Diyor ki Min Huang is a banker in a small city in China. Çin'de bir bankerdir diyor. Küçük bir şehrinde bir bankerdir. Yani çok basit seviyedeki cümleleri, çok temel seviyedeki cümleleri artık böyle daha hızlı geçeceğim. Eğer onları hala okuduğunuzda anlamıyorsanız önceki metin analizlerini izleyin arkadaşlar. Demek ki temel seviyede bir takım sıkıntılarınız var. Ee, bu metin de size göre olmayabilir o yüzden. She surprised her in-laws. In-laws sözcüğü burada arkadaşlar <clears throat> kayınları demek. Ee, mesela mother-in-law biliyorsunuz kayınvalide, father-in-law kayınata ya da kayınbaba gibi. She surprised her in-laws dediği de kayınlarını şaşırttı. When she showed them, onlara gösterdiğinde <clears throat> a computer in her dowry. Onlara çeyizinde, in her dowry, bir bilgisayar, a computer gösterdiğinde onları şaşırttı diyor. It was there. O oradaydı. With the traditional items. Geleneksel demek arkadaşlar. Traditional. Item da eşya demek. Like'ın buradaki anlamı preposition olarak kullanılmış bakın gibi. O oradaydı diyor diğer geleneksel eşyalarla. Like furniture yani ev eşyası, mobilya, dishes e, şey tabak çanak and linen ve nevresim takımları gibi diğer eşyalarla bilgisayar oradaydı diyor. Çeyizinde bilgisayar varmış vatandaşın. When the family asked about the computer, aile bilgisayar hakkında soru sorduğunda she explained that e, Instagram'da takip eden arkadaşlar ya da YouTube'da daha önceki videolarımı düzenli izleyen arkadaşlar hatırlayacaklar. Bakın bir noun clause, she explained, explain yükleminin nesnesi başlıyor arkadaşlar. Fiilden sonra gelen that bir noun clause işaretiydi bizim için. İzlemediyseniz mutlaka noun clause dersini izleyin. O açıklamış. Noun clause'dan sonra noun clause'da ne lazım arkadaşlar? Tabii ki bir subject and verb lazım. Özne ve nesne lazım. Bakın gelmiş mi? Özür dilerim. Özne ve yüklem lazım. Gelmiş bakın that'ten sonra she wanted. O istediğini açıkladı. Neyi istiyormuş? To improve, geliştirmek. She wanted to improve, geliştirmek istediğini açıkladı. Her professional skills. Profesyonel becerilerini geliştirmek istediğini açıkladı diyor. Cümleyi toparlayacak olursak baştan itibaren When the family asked about the computer, bilgisayar hakkında aile soru sorduğunda she explained that, o açıkladı. She wanted to improve her professional skills. E, profesyonel becerilerini geliştirmek istediğini açıkladı. Her office was computerized. Onun ofisi e, bilgisayarlandırılmıştı gibi bir anlama geliyor arkadaşlar. Zaten computer biliyorsunuz bilgisayar. Computerize dersem bilgisayarlandırmak, yani bir yere bilgisayar yerleştirmek. Computerized dersem de e, past participle formunu, yani fiilin üçüncü halini kullanmış olurum. O da bir sıfattır arkadaşlar. E, passive voice aynı zamanda burası. O ofisini bilgisayarlan, e, onun ofisi bilgisayarlandırılmıştı. Yani onun ofisinde bilgisayar vardı demek istiyor. Tırnak içerisinde şimdi Min Huang'ın ne dediğini söyleyecek bize. I also hoped, I also hope to connect to the internet. Aynı zamanda internete de bağlanmak istiyorum. At home, evde. Cümlenin sonunda bakın to artı fiil arkadaşlar. Bu A iki seviyesinde öğrettiğimiz bir yapı. To broaden, broad geniş demek. Eğer ki bir sıfatın sonuna en son eki geliyorsa arkadaşlar, en suffix'i geliyorsa o sıfat isimleştirilir. Fiilleştirilir. Özür dilerim. Düzeltiyorum. Fiil olur o e, sıfat. Broad geniş demektir. Broaden genişletmek demektir. Horizon ufuk demektir. Hem e, işte gün batımında gördüğümüz ufuk hem de bizim ufkumuz. Her iki şekilde de kullanılır. To broaden my horizons ise bu infinitive of purpose dediğimiz yapı arkadaşlar. Amaç bildiren infinitive to'su.
Ufkumu ya da ufuklarımı genişletmek için e, internete aynı zamanda bağlanmayı umuyorum diyor. She said. When she told her parents that, o ebeveynlerine söylediğinde that'le bir noun clause daha başladı bakın. She wanted a computer for her dowry. Çeyizi için bir bilgisayar istediğini söylediğinde they didn't hesitate. Tereddüt etmek demek arkadaşlar. Hedef kelimelerden bir tanesi olabilir bu parça için. They didn't hesitate. Onlar tereddüt etmediler to buy her one. Ona bir tane almak için tereddüt etmediler. They knew a computer would be important. Onlar bir bilgisayarın önemli olacağını biliyordu. They knew'dan sonra arkadaşlar bir noun clause daha başlıyor. Ee, noun clause dersinde anlatmıştım. Bu cümlenin eğer nesnesi pozisyonunda bir noun clause kullanılıyorsa bu that'le yapılır the fact that yerine. Hatta bu that'i de birçok zaman aslında atabiliyoruz biz. Arkadaşlar e, şeydeki birçok zaman diyorum, her zaman olmuyor ama nesne pozisyonundaki noun clause'lardaki that'i de kullanmayabiliyoruz. Çok güzel bir örneğe bakın. They knew a computer would be important. Dikkat ederseniz knew yükleminden sonra would be diye başka bir yüklem gelmiş. Demek ki burada bir clause var. Ee, knew'un nesnesi de onlar biliyordu. Neyi biliyordu? A computer would be important. Bir bilgisayarın önemli olacağını ileride biliyorlardı. E burada da would'un zaten will'in geçmişi anlamı ortaya çıkıyor bakın. Niye geçmiş, will'in geçmişine gidiyor? Çünkü burada hikaye past'ta verilmiş. Bakın verb two'da verilmiş. Noun clause'un fiil çekiminin de ana cümleyle arkadaşlar uyumlu olması gerekiyor. O yüzden will demiyor, would diyor orada. They knew a computer would be important. Onlar bir bilgisayarın önemli olacağını biliyorlardı. To her, onun için, and to her new family's future. Ve onun yeni ailesinin geleceği için önemli olacağını biliyorlardı. Bir relative clause'la başlıyor üçüncü paragraf. People who study Chinese marriage customs. Custom gelenek demek. Bu da bu parçanın hedef kelimelerinden biri olabilir. People who study Chinese marriage customs. Custom dediği arkadaşlar gelenek dedik. Çin, Çin evlilik geleneklerini çalışan insanlar. Relative clause'da hatırlayın. Bir isimden sonra bir that, who, which gibi bir şey geliyorsa o ismi niteliyordur demiştik.
Çin evlilik geleneklerini çalışan insanlar. Bunda da en an ya da dık dik çevirileri yapıyoruz demiştik. Dersi hatırlamayan arkadaşlar kanaldan açıp izleyebilirler. Are very interested in this story. Ee, bu evlilik meselelerinin Çin'deki çalışan insanlar bu hikayeyle çok ilgilidirler. Be very, be interested in kalıbı arkadaşlar bakın. According to those customs, o geleneklere göre. According to e göre demek. According to those customs, o geleneklere göre. The groom's parents, yani damadın ebeveynleri, are responsible for, kalıptır. Be responsible for something. Bir şeyden sorumludurlar. Neymiş? The couple's housing. Çiftin barınmasından sorumlu. The bride's family supplies. Gelinin ailesi supply eder. Yani verir, tedarik eder. Arz eder efendim. Supply, vermek. Give yani bildiğiniz give ama daha böyle bir, bir üst seviye kelimesi. Arz demektir isim hali. Supply etmek de vermek yani tedarik etmek, onu sağlamak demektir. Tedarik etmek deyince aslında daha çok almak gibi oluyor ama biz tedarik etmeyi iki şekilde de kullanabiliyoruz. Günlük ihtiyaçlar, necessity dediği ihtiyaç, necessary sözcüğünden türüyor. Gelinin ailesi günlük ihtiyaçları tedarik eder. Damadın ebeveynleri ise barınmadan sorumludurlar. However, lakin, but türevidir. The contents of the dowry, yani çeyizin içeriği, content içindekiler, have changed over time. Zaman içerisinde değişti. In the past, geçmişte, when rural people lived in fairly harsh conditions. Fairly oldukça, harsh katı. Rural kırsal. When rural people lived in fairly harsh conditions, oldukça zorlu, sert koşullarda yaşayan kırsal kesim, e, özür dilerim, e, yaşarlarken kırsal kesimdekiler, when iken, dığında, they usually provided grain. Onlar sıklıkla provide ederlerdi, sağlarlardı, yine verirlerdi arkadaşlar. Provide ve supply, bakın bu kontekste, bu bağlamda eş anlamlı. Pro, give demek ikisi de. İkisini de öğrenebilirsiniz. İkisi de give demek arkadaşlar aslında.
They usually provided grain. Onlar sıklıkla tahıl verirlermiş. And clothing ve kıyafetler verirlermiş. For daughters, kızlar için, kızları için relative clause yapı geldi bakın arkadaşlar. İkinci relative clause'umuz bu metindeki. Who would soon be married. Yakında evlenecek olan kızları niteliyor. İçin e, clothing ve grain verirlermiş. Yani kıyafet ve tahıl verirlermiş. This showed their desire. Onların isteğini. Desire istek demek arkadaşlar. They showed their desire. Bu onların isteğini gösterdi. To protect them. Onları koruma. From hunger, açlıktan, and cold ve soğuktan koruma isteğini gösterirdi. In the nineteen fifties, bin dokuz yüz ellilerde farm equipment yani tarla ekipmanları and animals ve hayvanlar became popular items. Popüler eşyalar oldular. Parents hoped that, bakın that'le bir noun clause daha başlıyor. Fiilden sonra gelmiş dikkat ederseniz. Ebeveynler umarlardı ki their daughters' lives, onların kız çocuklarının hayatları could be improved, passive voice yapı, geliştirilebilsin, geliştirilebilir through hard work, vasıtasıyla demek arkadaşlar through burada. Zorlu çalışma, çok çalışma vasıtasıyla kızlarının hayatlarını geliştirebileceklerini umuyorlardı. Modern times however, modern zamanlarda oysaki, modern zamanlar oysaki brought, bring'in ikinci hali, the need for V C Rs. Tape, video teyplerin ihtiyacını getirdi. Tabi doksanları yaşamayan arkadaşlar V C R'ın ne olduğunu bilmez. Büyük kocaman kasetler vardı arkadaşlar. Video kasetleri. Onları video çalara takıyorduk. Onları izliyorduk. Onlara V C R deniyor. Bunların ihtiyacını getirdi. Stereos yani tape ihtiyacı and computers ve bilgisayar ihtiyaçlarını getirdiler diyor. Through, gene bakın through geçti. Through these dowry items, bu çeyiz eşyaları sayesinde parents hope that, ebeveynler umuyorlar bir noun clause daha, their daughters will be part of a successful modern world. Kız çocuklarının dünyanın, modern dünyanın başarılı birer will be a part, pardon, modern başarılı dünyanın bir partı yani bir kısmı, bir tarafı olacağını umuyorlar. Min's parents said, Min'in ebeveynleri dediler ki, we want our daughter to be part of a new world. Kız çocuklarımızın yeni dünyanın bir parçası olmasını istiyoruz demişler. Şimdi burada noun clause yok çünkü arkadaşlar bakın burada birer virgül var.
Virgül diyorum, özür dilerim. Kesme iş... Hmm. Tırnak işareti var. Unuttum bak şeyleri. E, tırnak işareti olduğu için buna noun clause diyemeyiz. E, burada arkadaşlar burası da tabii ki bir nesne. Daha doğrusu indirect speech diyemeyiz biz buna. Aktarma cümlesi diyemeyiz. Doğru, doğrudan bir aktarma cümlesi öyle diyebiliriz arkadaşlar. Yani direct speech diyoruz biz buna. Yeni dünyanın bir parçası olmasını istiyoruz kızlarımızın diyor. Bu kalıp çok iyidir arkadaşlar aslında. Çok konuşmada kullandığımız bir şey. Want somebody. Bakın our daughter. We want our daughter to. Normalde I want to be a part of a new world demek çok kolay gelebilir. Ama o araya bir tane nesne koymak çoğu zaman aklına gelmiyor kişinin. Yani ben senin atıyorum I want to drink a cup of coffee. Ben bir bardak kahve içmek istiyorum. Bunu herkes diyebilir hemen hemen. Ama ben senin bir bardak kahve içmeni istiyorum diyeceğinde kafa karışıyor. Halbuki yapacağınız şey çok basit. I want'tan sonra you'yu koyuyorsunuz. Sonra to drink diyorsunuz. Yani want'la to drink arasına nesneyi yerleştirmiş oluyorsunuz. Burada da bu kalıp var. A computer is part of that world. Bilgisayar ise o dünyanın bir parçası. Min completely agrees. Min tamamen aynı fikirde and is thankful. Müteşekkir, minnettar demek arkadaşlar. Thankful. To have such generous and intelligent parents. Bu kadar generous yani cömert ve zeki ebeveynlere sahip olduğu için such böylesine demek, minnettar diyor. Şimdi sorularını yanıtlamayacağım arkadaşlar çünkü video çok uzuyor. Metinler çünkü uzadı. Soruları e, şöyle yapalım. Soruları arkadaşlar aşağıda benimle yorumlarda paylaşın. Soruları bundan sonra yanıtlayalım mı? Videolar uzasın mı? Yoksa soruları siz yanıtlar mısınız? Siz karar verin buna. Bu seferlik soruları yanıtlamadığımız bir video yapmış olalım. Hadi siyah ekrana geçelim. Evet, B bir seviyesindeki bu A New Dowry Item Computer. Herhalde öyleydi değil mi ismi? O tarz bir şeydi. Metnimizin analizi bu şekilde arkadaşlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlarda benimle paylaşın. Eğer arkadaşlarınızın bu videodan faydalanacağını düşünüyorsanız bu videoyu onlarla paylaşın arkadaşlar. Ve kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve zil butonuna da tıklamayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.